Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Kanala yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişinin anlık enerjilerini okuyacağım. Ve bunun için iki tane deste hazırladım. Birinci kuşum açık pembe bir renk. İkincisi de zannedersem eflatun. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle bir bakın. Karar veremeyen arkadaşlarım isterseler bir durdursunlar. Ve ben birinci destem olan şu pembe kuşla başlayacağım. Yalnız ve yalnız doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Bakalım. Şimdi arkadaşlarım öncelikle e, ben bu kişinin kendi hayatını bir sorguladığını görüyorum. Yani bir şeyler yanlış gidiyor, bunun farkında, spiritüel olarak bir gelişim sürecinde, hayat tarafından zorlanıyor. E, kendini bir şeyleri kaybetmiş, yolu kaybetmiş, ne yapacağını bilemeyen bir durumdaymış gibi hissediyor ama aslında işin nihayetinde bu kişi e, spiritüel olarak desteklenen bir kişi. Hayat ona bir e, rota belirle, yolu belirle, ben sana yardım edeceğim diyor aslında. Doğru yaptığı şeyler var, yanlış yaptığı şeyler var. Diğer insanlarla olan ilişkilerinde daha dengeli ve düzenli aslında. Yani mesela e, arkadaşlarıyla olan hayatı şu anda dengeli. Ailesiyle olan hayatında bir dengeye gelmiş. İşte annesi babası falan, bunlardan bahsediyorum. Ama sizinle ilgili durumunda büyük bir dengesizlik var. Yani olmaması gereken bir şeyler oluyormuş gibi. Dolayısıyla bana diyor ki ben önce bir hayatımı e, düzenlemeliyim. Hani yavaş yavaş gideceğim bu sefer diyor. Daha önce bir şeyleri hızlıca değiştirmeye çalıştım ve o zaman yanılmıştım. Bu kez yavaş yavaş değiştirmeye çalışacağım ve diyor bir plan yapacağım. Ben bu kez hayatımı değiştirmek için bir plan yapıyorum diyor. Şimdi bu planda ne var aslında? Önce bir durumu analiz edecek. Değiştirmek istediği birkaç şey var.
İlki hayatı. Hayatında şu an bir düzen yok. İkincisi de e, bu gönül ilişkileri diyeceğim buna. Şimdi bence bu kişiyle sizin aranızda yani e, onun ne onun istediği gibi bir şey yaşanıyor ne sizin istediğiniz gibi bir şey yaşanıyor. Her ikiniz de bu durumdan mutsuzsunuz. Ben bu kişinin artık durarak, yanlış yaparak devam edemeyeceğini görüyorum. Neden? Çünkü diyor ki ben e, acele etmeyeceğim ama doğru olanı yapacağım. Doğru olan ne? Size yakın olmak, sizinle herhangi bir şey paylaşıyor olmak. Çünkü ben onun yüzde yüz artık şu anki durumunuz neyse ve siz bundan hangi neyle şikayetçiyseniz, atıyorum size mesaj atmıyor, konuşmuyor, az konuşuyor, niyetini belli etmiyor, hiç fark etmez. Bu tamamen değişecek ve bir adım atacak. Yani kesin adım atma enerjisinde. E, kendi içinde sizinle ilgili kötü duygularını bıraktı. Sizinle ilgili kıskançlığını bıraktı. Sizinle ilgili e, çıkarımlarını bıraktı. Sizinle ilgili olup olmama ihtimalini de bıraktı. Yani artık bana diyor ki yani olacaksa da olmayacaksa da ben artık bununla ilgili bir çıkarım yapmayacağım. Çünkü diyor benim kafamın içinde bir şey düşünüyor olmanın anlamı yok. Yani düşünmenin anlamı yok. Evvela kendimi değiştirmek suretiyle onun hayatına da girmek istiyorum dediği enerjilerde. Ben bu kişinin çok yola geldiğini görüyorum. Yani e, doğru zamanda doğru şey yapmak üzere kendini planlamış. İşiyle ilgili dertleri var, onları çözecek. Sizinle ilgili dertleri var, onları çözecek. Ben biraz e, acısını çekmiş, yeni toparlanmış gibi görüyorum onu. Yani doğru zamanlarda doğru şeyi yapacak gibi duruyor. Bu kişinin adının içerisinde Niğde'nin N'si harfi olan e, birisiyle dertleşip e, kendine geldiğini görüyorum. Yani konuşmuşlar, planlamışlar, bir özet geçmişler ve, ve diyor ki bir yol belirledi kendine. Bu yolun içinde siz de varsınız. E, size karşı olan bakış açısı daha güzelleşme eğiliminde. Yani siz bir derece güzelseniz o ona on derece algılar şu anda. Asil ve güzel olana ihtiyacım var diyor ya da yakışıklı. Yani aslında burada yakışıklık güzellik anlamında değil. Asil ve doğru zamanda doğru şeyi yapabilecek kabiliyet, yetenek. Hani sadece işte ağız, burun, yüz ya da işte başka şeylerin fiziki güzellikten bahsetmiyor bana. E, ruh olarak güzellikten de bahsediyor. Bütüncül bir güzellikten. Benim diyor buna ihtiyacım var. Ve diyor senin arkadaşında kesinlikle bunlar var. E, çok değişmiş yani tanıdığınız gibi birisi değil şu anda. Zaten e, şu an konuşuyor olsaydınız da halinden tavrından anlardınız. Bir değişim sürecinde olduğunu görüyorum. Birazcık daha kart açayım.
Şuraya. Şimdi eğer e, biliyorsanız ki bu kişinin hayatında hali hazırda birisi var. Bu kişi hayatındaki kişiden memnun, hoşnut değil. Muhtemelen onun arkasını döndü. Artık onunla görüşmek istemiyor. Ee, onunla sizi kıyaslamış, karşılaştırmış ve sizin olduğunuz tarafta olmayı seçmiş. Yok böyle bir durum yok bildiğim diyorsanız ben zaten bu kişinin hayatla ilgili bir özet çıkardığını görüyorum. Yani şunu yapmalıydım, yapmadım, bunu yapmalıydım, yapmadım. Bundan sonra doğru zamanda, doğru şeyi, doğru şekilde ve doğru şiddette yaparak amacıma ulaşacağım diyor. Ben spiritüel olarak inanılmaz gelişim gösteren birisi olduğunu görüyorum. Artık bundan sonra e, hayatında rehberlikle devam edecek. Yani artık bir hissi olduğunu anladı, artık bir duygusunun olduğunu anladı ve hayat muhtemelen onu biraz parayla ya da e, insanların arasındaki değeriyle, yani neyden bahsediyorum burada? E, şan, e, onur, ne bileyim böyle bir şeyle kader onu denedi. Hangisine önem veriyorsa, eğer parayla ilgiliyse parayla kıyas zorlamıştır ama yoksa ünvanı, şanı, kendisi bununla da e, sınanmış olabilir. Şimdi bundan sonra diyor benim yapacağım şey e, hata kabul etmez. Yani atıyorum bu kişi ile sizin aranızda kısıtlı bir iletişim var. Ve diyorsunuz ki ya bana duygusunun olma ihtimali hiç yok. Ben burada aslında e, sizden hoşlanan birini de görüyorum. Bence bu kişi karar vermiş. Yani bir adım atmak için, bir atılımda bulunmak için karar vermiş zaten. Ve şu anki durumdan tamamıyla e, mutsuz. E, yalnız şunu da söyleyeyim. Mesela diyelim ki siz sevgilisiniz. Demek ki bu kişi artık evlenmek istiyor. Bunu böyle algılayın. Ya da işte yolunda giden bir ilişkiniz var ve evlenmek istemiyorsunuz. Tamam, o zaman şöyle algılayın siz bunu. Bir adım daha ileri gitmek için hevesli. Yani bu kişiden istediğiniz ne varsa alırsınız. Net bir şekilde bunu söyleyeyim ama beklemeniz gerek. Çünkü siz onun listesinde maalesef ilk sırada değilsiniz. Hayatla ilgili bir sırası var önce. Belki sağlığı, belki işte maddi durumu, belki işte bilemiyorum yani birkaç tane listede şey var. Herkesin kendi hayatına göre değişkenlik göstereceği için bunu söylüyorum. Atıyorum kimisi sınava hazırlanıyordur. Diyor ki önce benim önümde bir sınav var. Kimisi işte diyordur ki benim bir borcumu ödemem lazım ama sona gelene kadar bekleyecek değilsiniz. Sadece bir plan yapması lazım. Bir kendini düzeltmesi lazım ve bu düzelme de gerçekten arkadaşlarının payı da çok yüksek ve hakikaten yani dindarlaşmış olabilir, namaza başlamış olabilir, meditasyon yapıyor olabilir, ruhsal olarak yükseltilmiş.
Ruhsal olarak yükseltildiği için ve bir gelişme sürecinde olduğu için aslında bundan sonra atacağı her adım her ikinizin en yüksek hayrına olacaktır. Sizin de bu sürede e, kendi içinize dönmeniz aslında mantıklı olabilir. Ben burada akıllanmış, e, doğru enerjilerde, kendini doğru ve güzel ifade edebilecek e, doğru bir dönüşüm içerisinde birisini görüyorum. Hayatında her şeyi yoluna sokacak birisini görüyorum. E, bir, bir anda çok kötü şeyler olmuş hayatında ve şu anda bir düzene giriyor her şey. Düzene girdikçe de aklındasınız. Ee, ve eğer daha önce sizi üzdüyse, e, kalbinizi kırdıysa emin olun bunu düzeltecek. Yani bunun yolunu arıyor. Bunu doğru şekilde yapacak. Diyor ki ben artık ikinci hatayı yapamam. Ben artık doğru ve düzgün şekilde hareket edeceğim. Kadersel olarak da destekleniyor. Özür bekliyorsanız evet. İletişim bekliyorsanız evet. Ama zamanı var. Şimdi e, hem işler kolay değil, hem de aslında kartların açılış şekli, çıkan kartlara baktığım zaman bir bekleyiş var. Yine de korkmayın arkadaşlarım. Bir de e, dinlediğiniz kişinin hayatında birisi varsa onunla da artık bir ayrılık yaşayacak olabilir. Çünkü bir şeyleri hayatından çıkararak aslında bu enerjiye başlıyor. E, bazı arkadaşlarından da nötrleşecek olabilir. Ama hakikaten onun hayatında onu doğru yönlendiren insanlar var. Sizinle ilgili de doğru yönlendiriyor. E, diyor ki ben tam olarak beni zorluklar düzeltti. Yani burada bazıları ilahi adalet tarafından atıyorum sizin kalbinizi inanılmaz kırmıştır. Fakat çekeceğini çekmiştir. Ee, sizinle ilgili pişman. Eğer e, daha önce işte ne bileyim e, beddua etmiş olabilirsiniz. <laughs> Bilemiyorum. Herhangi bir şey yaptıysanız eğer bu işe yarıyor şu anda. Sevgili arkadaşlarım, benim görmüş olduğum şey e, sizin en yüksek hayrınız olacak şekilde ve onun da öyle bir dönüşüm var. Bir bekleyin. Ben buradaki enerjide sevgi algılıyorum. Çünkü neden algılıyorum bunu biliyor musunuz? Eğer ki alelade bir şey yapmak isteseydi planlamazdı. Koşarak gelirdi. Sonucuna bakardı. Olursa olur, olmazsa olmaz derdi. Ee, önceliği şunu düşünebilirsiniz. Beni seviyor olsaydı önceliği ben olurdum. Hayır, ama diyor ki bu. Eğer kendimi düzeltmezsem yine aynı hataları yapacağım. Bak burada bazıları için şunu da söyleyebilirim. Bu kişi mesela atıyorum at yarışı <laughs> bağımlısıdır. İddia oynuyordur sürekli. Yani bir kötü alışkanlıktan da kurtulması lazım. Bunu bırakıyordur. Bu evrededir. Ne bileyim sigarayı bırakıyordur. Zayıflaması gerekiyordur. Bunu yapıyordur. Hani ben bir şeyden artık kurtuluyorum. Sürekli alkol içiyordur. Yaptığı bir şeyden de kurtulup gelecek. Tam olarak düzenlenmiş. Mükemmel bir hayata giriş yapmak istiyor. Dolayısıyla siz de bu hayatın içerisinde olacaksınız. Bana burada genel olarak hayatından bahsetti. Neden? Çünkü anlamasını, anlamanızı istiyor. Diyor ki ben şu an sana gelirim ama geldiğim haliyle beni istemezsin.
Doğru olan şeyleri yapacağım. Listemin içindesin. Listemin en önemli maddelerinden birisin. Ee, diyor. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlarım. Bence bu kişi e, uzaktan bakıp sizi incelediği zaman, yani sizin işte neler yaptığınıza baktığı zaman biraz örnek aldığı şeyler var size. Mesela sizin e, pes etmiyor oluşunuz diyebilirim buna. Ya da zorlukların altından kalktığınızı düşünüyor. Bence aslında bu kadar güçlü, yani tabii ki güçlüsünüzdür ama bu destede anlatıldığı şekilde güçlü olduğunuzu sanmıyorum. Neden? Burada bir güzelleme var çünkü. Burada pişman ya, yeni çıktı ya bu enerjiden. Hani e, kel ölür, sırma saçlı olur, kör ölür, <laughs> badem gözlü olur lafı var ya. Aslında böyle bir büyük, çünkü böyle bir insan olamaz. Burada sizi mükemmel olarak görüyor ve sizin gibi mükemmel olmaya çalışıyor. Acısından biraz böyle görüyor. Ama bir kıymet veriyor mu? Evet. Sevgisi var mı? Evet. Yani bu daha da... Ha şunu da söyleyebilirim arkadaşlarım. Bazılarında şöyle bir enerji var. Atıyorum bu kişi sizinle konuşmak istiyor ama sizin insanlara söylemenizden çekiniyor. Böyle bir çekincesi var bazıları için. Küçük bir kısmı. Yani açılacak, konuşacak ama sanki duyulursa, edilirse hani kendini kötü hissedecek. Bazıları da bunu bir ayarlamaya çalışıyor. Bunun sebebini anlayamadım. Belki bir üçüncü kişi vardır aranızda ya da şu olabilir. E, çok büyük konuşmuş olabilir sizinle ilgili. Ondan da çekiniyor olabilir ama bunu da atlatacak. Vallahi bu kişinin çok büyük bir spiritüel gelişimi var. O yüzden onu kutluyorum. Bugün e, kızacak bir şey bulamadım. <laughs> Kızacak bir şey bulamadım. <clears throat> Ve şey birisi bu. E, sizin dostluğunuzu da özlüyor. Yani sizinle konuşmak istiyor, sizi tanımak istiyor. Daha önce bir şey paylaşmadıysanız en ince noktasına kadar öğrenmek istiyor. Bir süredir konuşmuyorsanız diyor ki acaba hayatında ne oldu? Onları da merak ediyor. Dolayısıyla ben çok güzel gelişmeler olacağına inanıyorum. Düzgün enerjisi var en azından. Sevgili arkadaşlarım, bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana WhatsApp aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Ama bu sıralar çok e, yoğunum. E, ama muhakkak dönüş yapacağım. Ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve kanala abone olmak isteyen arkadaşlarım için de hatırlatmak istedim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Merhabalar. İkinci desteği seçen arkadaşlarım hoş geldiniz. Yalnız ve yalnız doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. <clears throat> Arkadaşlarım bu kişi yepyeni bir nazarla size bakmaya başladı. Yani bu zamana kadar e, sizi gördüğü halinden başka bir hale büründü. Duygusu, düşüncesi, e, belki bazılarınız için e, bir süredir sizi sadece arkadaş olarak görüyordu ya da böyle bir iletişiminiz vardı. Artık şu anda e, her ikiniz yeni bir şeylerin başında olabilirsiniz. Sizin de duygularınız yeni filizleniyor olabilir. Daha önce sevgiliydiniz. Dünyayı birbirinizin başına yıktınız ama şu anda artık sizin ne anlama geldiğinizi görmüş olabilir. Yani bu ilişkide, bu bakış açısında yeni bir düzenleme var. Bu kişi artık eskiden size baktığı gibi bakmıyor. Ee, şunu fark etti. Kafasının içerisinde ikinizin arasında yaşanan ne varsa bunu sürekli düşündü, düşündü, düşündü ve analiz etti. Ve sonunda şuna vardı. Diyor ki hayatta istediğim şeylerin büyük çoğunluğu bu adamcağızda ya da kızcağızda varmış zaten. Ee, sizin aslında mücadeleci biri olduğunuzu düşünüyor ve diyor ki ben de öyle olmalıyım, ben de öyle olmalıydım. Yani burada iki tane olasılık var aslında arkadaşlarım. İki tane farklı enerji okuyorum burada. Bir tanesi şu. Ee, siz bu ilişki için çok çaba sarf etmişsiniz ama o çok durağan kalmış. Bir süredir konuşmuyorsunuz ve bütün o olanları kafasının içerisinden geçiriyor. Ayrıntı, ayrıntı, ayrıntı ve sonra diyor ki ya ben onu çok uğraştırmışım. Bu kadar hani e, o kadar zorlamışım ki onu, o kadar fazla fedakarlık yapmasına sebep olmuşum ki zorlamışım onu. Keşke böyle olmasaydı dedi enerjilerde. Bir kısmınız içinde kendi kafasının içerisinde bir hayat görüşü var. Bu hayat görüşünden yola çıkarak diyor ki ben şu, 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 şu özelliklere sahip birisiyle beraber olmalıyım ve o özelliklerin tamamı sizde var. Dolayısıyla size bir dost nazarından, arkadaş nazarından ya da işte herhangi bir şey, atıyorum işte flörttünüz, artık sevgiliye dönebilirsiniz. İşte dostunuz, tamam. Diyor ki ben bir sonraki aşamaya bu kişiyle taşınabilirmişim aslında ya da ex partnerdiniz. Arada birilerini denedi. Ne yalan söyleyeyim, hani böyle bir enerji de alıyorum. Denedi, baktı ki boş buldu bunu. Bir çuval, boş çuval gibi sallanıyor aslında görüştüğü kişiler. Dedi ki yine olmadı, ne yapabilirim? Böyle enerjilerde olduğunu görüyorum.
Şimdi arkadaşlarım, bu kişi bence sizi rüyalarında görüyor ve aslında gün içinde sizi düşünüyor. Nasıl düşünüyor biliyor musunuz? Sanki böyle çok karanlıkta kalmış ve mutsuz. Kafasını dağıtmak için hayal kurmaya başladı. Ve hayal kurmaya başladıktan sonra ee, nasıl anlatayım ki bunu? Acıların içerisinde yoğrulurken bir an bile olsa güzel bir şey düşünmek istiyor. O güzel şey de işte sizsiniz. Tam olarak böyle. Çok küçük bir noktada olsa size sarıldı artık. En azından düşünce ve enerji aleminde. Sevgili arkadaşlarım, bence bu kişi daha evvel geçmişinde çok kötü şeyler yaşamış olabilir. Çok kötü bir ilişki yaşamış olabilir. Sizinle berbat bir ilişki yaşamış olabilir. Barışamayacağınızı düşünmüş olabilir. Yüzlerce kez denedik ama işte olmuyor. Hani ben elimden geleni yaptım demiş olabilir size. Ve bunun korkusuyla aslında geride kalmış olabilir. Diyor ki şunu fark etti. Ben bir başka ilişkiyi, bir başka ilişkiye başlayıp onu denemek yerine bu ilişkide yapabildiğimi yapmam lazım. Çünkü neden biliyor musunuz? Kendi iç huzurunda, kendi dengesinde hiç kimse yokken, hiç kimseyi düşünmüyorken, hiç kimseyi umursamıyorken sizi seviyor. Ama araya birisi girdiği zaman, bir şey düşündüğü zaman, size kızgın olduğu zaman, bir başkasının bir hareketinden dolayı, bunu şöyle anlatabilirim. Mesela diyelim ki bu kişi bir arkadaşıyla konuşuyor ve arkadaşı diyor ki ya diyor işte çok konuşan kadından hayır gelmez. Yani çok kötü bir örnek veriyorum, farkındayım ama herkes kendini uyarlayabilsin diye böyle bir örnek veriyorum. Ee, çok konuşan kadından hayır gelmez. Benim başıma hemen diyor ki ya işte benim ex partnerim de ya da sevgilim de ya da şu anda platonik olduğum kişi de işte atıyor, fark etmez ilişki tipi. Çok konuşuyor, acaba ileride ne olur? İşte aslında diğer insanların söylediği şeylerden çıkarım yapmaya çalıştığı için sizin bu şeyinizi mahvetmiş olabilir. Yani aranızda yaşanan şey bir başkasının e, yaşadıklarından mütevellit de olabilir. Ve çok uzun bir zaman, belki de uzun bir zamandır görüşmüyorsunuz. Kendini çok tuttu ve yapmayacağım, gitmeyeceğim, konuşmayacağım, umurumda değil. Aslında o kadar sevmedim. Aslında hiç sevmiyorum. Aslında benim için hiçbir önemi yok gibi kafasının içerisinde kurdu. Bence e, aslında bu kişi de kadersel olarak destekleniyor. Yani iyileşmesi yönünde evrensel olarak bir yardım görüyor. Her iki destede de bu vardı. Demek ki kolektif bir şeyleri iyileştirmeye çalışıyor. Öyle görüyorum ki E, şu Ouroboros, düzgün okuyamadım, e, sembolüdür. Kendi kuyruğunu yiyen yılan. Kendini iyileştirebilir. Kendi kaderini değiştirebilir. Kendi kaderini değiştirmek istiyor. Evren de bunu istiyor aslında. Diyor ki kendi kaderini değiştir, bir şeyleri değiştir. Ona yardım etti. İlk adımı attı ve artık düşünün bir gemi kullanıyordu. Arkadan rüzgar vurdu ve bir şekilde aslında gideceği yere daha hızlı gidiyor. Ve bundan aldığı cesaretle kendi isteklerinin peşinden gidebilecek hale geldi. Cesaretsiz ve korkak olan yaratıcının desteğiyle korkularından arındı. Ve hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum diyor. Ve hayallerin içerisinde evet siz varsınız. İki destede de bu vardı. Kolektifte çok güzel açılımlar var. Sevgili arkadaşlarım, bu kişi size normalde gösterdiğinden çok daha fazla ve derin cömertlik gösterecek. Çünkü bunu istiyor. Size nasıl anlatabilirim bunu? Sanki size iyi davranırsa hayatı güzelleşir. Bence bu doğru bir e, kehanet onun için. Çünkü <clears throat> bazılarınız için sizi çok üzmüş. Yani bir karma temizliği gibi anla, anlaşılabilir. Sevgili arkadaşlarım, ben bu kişinin akıllandığı enerjilerde olduğunu, sadece aşk değil, arkadaşlığınıza da ihtiyaç duyduğunu, sizi neden sevdiğini ya da sevmesi gerektiğini anladığını, e, aslında böyle davranarak kendine de yanlış yaptığını, yani sadece sizinle ilgisi yok ki, kendisini de üzüyor günün sonunda. Günün sonunda kendisine de hata yapıyor. Düzelmek istiyor, iyileşmek istiyor. E, kalbi aslında kapalı. Eğer hayatında biri olduğunu biliyorsanız ona da kapalı ama size de kapalı. Sizinle doğru ve güzel paylaşmadığı için kapalı. Onunla da denediği için kapalı. Yani onun kalbi bir şekilde ona küstü. Çünkü o mantığıyla hareket etmeye çalıştı. Ee, ama başaramıyor, yapamıyor. Sanki çok kötü bir demircinin elinde kalmış bir parça ham demir gibi. Şekilsiz, şemalsiz kaldı. Kendini çok yanlış yönetiyor. Her konuda böyle yapıyor. Sonra her konuda pişman oluyor. Sonra düzeltmeye çalışıyor. Sürekli bir kısır döngüye giriyor ve bu yüzden kendine kızgın. Böyle olamayacağını anladım dediği enerjilerde.
Ama bu zamana kadar e, hiç olmadığı bir enerjiye girdi. Dedi ki ne kadar zor olursa olsun, ne kadar katlanılmaz olursa olsun, ne kadar bana imkansız gibi görünürse görünsün bir şekilde yolu var yani. Bir şekilde çözülür bu. Ben artık kendimi bir şeylerin çözülmeyeceğine dair olan korkumdan soyutlamalıyım. Kendimi kendimi cesaretlendirmeliyim ve yola koyulmalıyım dediği enerjilerde. Ve arkadaşlarım bence e, sizi neden beğendiğini hatırladı. Burada ne demek istiyorum? Bence bir tarihte bu kişi platonik de olsanız, ex partner de olsanız, durum her neyse size beğenisini göstermişti. Ne yapmış olabilir? İşte bir bakış olur, bir gülüş olur, belki itiraf etti, belki sizi övdü. Sonradan aslında her şey çok karanlığa bürünmüş olabilir. Ama samimi söylüyorum, akıllandı ve bunu hatırladı ve sebebinin ne olduğunu biliyor. Bununla ilgili çok yakında harekete geçeceğini düşünüyorum. Çünkü cesaretlendi artık ve kaybedersem onu ne yapacağım diye de düşünüyor. Artık yeni bir korku eklendi onun sayfasına, öyle diyeyim. Arkadaşlarım bu kişi spiritüel olarak destekleniyor. Ee, hayatın, diyelim ki bu kişi sizi geçmişte çok fazla üzdüyse eğer, size şunu söyleyeyim, bu kişi tokatı yemiş evrensel olarak, bu da pişman. Valla kolektifte çok garip bir enerji var. Herkes düzelme eğiliminde ve doğru rotaya girme eğiliminde. O yüzden çok mutluyum. Muhtemelen çoğunluk kavuşacak ve çoğunuzun mutluluğunu göreceğim ya da duyacağım diye umuyorum. Sevgili arkadaşlarım, bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmak isteyen arkadaşlarım için de kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.